Binanın içinden.
Yaşayan var mı? Yaşayan var mı?
Evet, bir kişi var herhalde. Çünkü içeriden ses geldi. Şöyle ben size göstereyim şuradan.
Evet. Nefesler tutulmuş anlaşılan, bir can daha kurtarabiliriz umuduyla.
İnşallah bizim de temennimiz bu.
Akut var. Akut var orada. Değil mi?
Evet, burada Akut var, itfaiyemiz var, jandarmamız var, emniyetimiz var, sivil toplum örgütlerimiz var.
Kimler var?
UKEM var, işte Balıkesir'den destek geldi. Balıkesir Arama Kurtarma Ekibi'nden destek geldi buraya. Biraz önce Bodrum'dan destek geldi aynı şekilde.
Halil Bey.
Dinliyorum Ali Bey, buyurun.
İzmir'in, yani depremin en şiddetli vurduğu yer neresi tam olarak? Bir daha özetler misin?
İlk vurduğu yer bizim Seferihisar'da vurdu ama Seferihisar'da fazla bir kaybımız yok. En büyük yer Manavkuyu, Bayraklı.
Neden Bayraklı?
Şöyle söyleyeyim, zaten fay hattı Bayraklı'dan geçiyor fay hatları. Bizim bulunduğumuz yerler daha önce hep çamurluktu. Bataklık tarzında yerlerdi hep buralar. Fakat burada müteahhitlerin de çok büyük kaybı var.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. En basit örnek Özkanlar'da yapılan bir bina, iki bina yapıyor. Bir bina çok güzel yapıyor, öbür bina çöküyor, öbür bina sağlam.
Etrafı biraz gösterir misiniz? Tam oradan bir şeye bakıyorsunuz ama Halil Bey, evet. Sessizlik var. Evet, sessizlik var değil mi Halil Bey? Kafa salla.
Evet, burada şu an sessizlik var burada şu anda. Evet, sessizlik var şu anda burada. İtfaiyelerimiz gördüğünüz gibi orada çalışmalar devam ediyor.
Siz giremiyorsunuz içeriye tabii ki, değil mi? Siz Enkaz alanına girebiliyor musunuz?
Nasıl Ali Bey, anlayamadım. Enkaz alanına temin girdik. Şimdi sessizlik olduğu için enkaz alanına giremiyoruz. Şu anda çalışma verdiler, giremedik. Ben tekrar bir boşluk bulup şimdi oraya girmeye çalışacağım.
Sessiz bir şekilde kesinlikle ses çıkarmadan bir görüntü alabilirsek ne durumda? İnşallah
Tamam.
bir canımızı daha kurtarırız oradan.
Ali Bey, o zaman bir saniye, ben o tarafa geçmeye çalışıyorum şu anda.
Evet, eğer herhangi bir sakınca olacaksa yapmayın Halil Bey, geçmeyin. Halil Bey,
Şimdi bir arkadaşlardan bir bilgi alacağım. Memur arkadaşlardan bilgi alacağım. Şu anda buraya ambulans geldi. Şöyle göstereyim ben size.
evet.
Şuradan şu anda ambulansımız yanaştı buraya. Herhalde büyük ihtimalle bir yaralı arkadaşımızı çıkaracağız herhalde büyük ihtimalle. Şöyle gördüğünüz gibi ambulansımız şu an geçiyor.
İnşallah, İnşallah canlıdır, inşallah canlıdır. Tüm Türkiye nefesini tuttu. İzmir'i dinliyor. İzmir'i izliyor.
Şöyle Ali Bey, ben burada size burada insanları göstereyim. Burada bekleyen insanları göstereyim. Burada çadırlarımız var. Onları biraz ben size göstereyim. Bu sessizlik geçene kadar.
Neler hissediyorlar? Bunu sorabilirsin. Bir şeye ihtiyacınız var mı diye sorabilirsiniz. Yardım yapabileceğimiz bir şey var mı diye sorabilirsiniz.
Zaten Ali Bey burada çok şükür buraya çorbadır, yemektir. Zaten kentrik firmaları falan bayağı bir destek oldu buraya. Özellikle bizim burada sürekli toplantı yaptığımız bir kafemiz vardı. Cafe de Vita. Gün boyu buraya çay servisi, kahve servisidir, yemek servisi de yaptı. Aynı şekilde Gaziantep sofrası deprem anından itibaren komple mutfağını açtı. Bütün insanları oraya davet etti. Gece sıcak çorba verdi sabaha kadar. Çay desteğini hiçbir zaman eksiltmedi arkadaşlardan buradan. Sağ olsun, onlara çok teşekkür ediyoruz bu arada. Bize verdikleri destekten dolayı. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki bayan kardeşimiz var burada. Ağlıyorlar şu anda. Onlar da bir umutla bekliyorlar. Sevdiklerinden gelecek haberleri bekliyorlar bir umutla.
Yakınları mı?
Yakınları şu an ağlıyorlar. Fazla yanaşamadım oraya. Şöyle ben size belediyenin işte burada şeyini göstereyim size. Gördüğünüz gibi sürekli burada sıcak yemekler çıkıyor burada. Belediyemiz olsun, akutumuz olsun, şeyimiz olsun, devamlı destek veriyor burada.
Halil Bey, kaç binada kaç aile oturuyormuş? Hane sayısı belli mi?
Şimdi ilk binamız Manavgat binamızda 72 daire var.
Binada.
Burada 36 daire var. 7 katlı binalar, 4 cephe halinde buradaki binalarımız. Bir saniye, ben şimdi oraya geçmeye çalışıyorum. Bir dakika, burası boşaldı şimdi. Şöyle yakınlara gelmeye çalışıyorum. Şöyle yakınlara gelmeye çalışıyorum. Burada itfaiyelerimiz burada. Çadırlarımız burada. Arama kurtarmalar burada.
Siyasi partilerin bulunduğu alan görülüyor mu? Görebiliyor musunuz?
Şimdi memur bey içeri şey yapmamıza izin vermiyor pek fazla. Bu yandan şey yapıyor. Çünkü yan binamızda tehlike var çünkü. Ondan buraya kimse yanaştırmıyor normalde.
Evet.
Şöyle ben size göstereyim. İşte ambulanslarımız yanaştı. Yine içeriden bir haber geldi çünkü. Sessiz olun diye.
Halil Bey, ambulansta kalalım. Ambulansta kalalım. Bir inşallah güzel bir haber verirsin. Ambulansta kalalım Halil Bey.
Tabii ki.
Orada. Halil Bey, siz deprem esnasında neredeydiniz tam olarak?
Ben deprem esnasında Manisa'daydım. Ablam aradı beni. Çok kötü sallandık biz de. Hemen atlayıp apar topar geldim buraya. Fakat geldim burada Enkazları görünce bayağı bir çok kötü olduğunu gördük. Hemen üstümü değiştirdim evde. Zaten mesaj geldi Akut'tan. Akut'ta görevliyim ayrıca, hemen Akut gönüllüsüyüm. Hemen hazırlandım. Geldim buraya. Dün 3.30'dan itibaren başladık burada çalışmalara. Sabah kadar devam ettik çalışmalara. Bir saat falan uyudum daha sonra. Tekrar devam ettik yine çalışmalara. Şu anda yine buradayız. İşte vatandaşlarımıza istedikleri bir şey olduğu zaman yardımcı oluyoruz. Destekli oluyoruz. Moral vermeye çalışıyoruz. Tabii iyi moral vermeye çalışıyoruz. Kötü moral vermemeye çalışıyoruz ama ne yazık ki öğlen saatinde bir kötü moral verdik. Bu binadan bir arkadaşımız çıkardık. Vefat eden arkadaşımızı çıkardık. Bir kız çocuğu çıkardık. 14 yaşında. Çok şükür sağ salim çıkardık onu. O bize umut oldu. Gün gün alkışlama sesleri geliyor buradan çıkaranları sağ salim geldikleri için. Yine bir saat 3.30 civarında bir 4 aile işte annesi ve 3 çocukları, biri iki çocuklar, onları çıkardık. Çok sağ salim çıktılar. Şu an hastanedeler. Tedavi altındalar. Bilanço biraz ağır çünkü daha içeride insanlar var. Yani burada şu anda 20 kişinin olduğunu tahmin ediyorum ben daha bu binada.
Halil Bey, dinleme yapılıyor. Cihazlarla mı dinleme yapılıyor?
Cihazlarla dinleme pek fazla yapılamıyor. Köpekler sayesinde güzel bir burada çalışma yapılıyor.
Arama kurtarma yapılıyor.
Çünkü sessiz oluyoruz. İşte soruyoruz orada sesimizi duyan var mı diye. Her seferinde bir tık duysak hemen anında oraya yöneliyoruz. Oraya bakıyoruz anında. Allah'ın izniyle inşallah gerçi şu anda 30 saate yaklaştık herhalde tahminen. 30 saate yaklaştık. 27. saatte işte iki kişi çıktı. İnşallah Rabbim yardım etsin o aşağıdakilere. İşte bir umut diyoruz. Yine aynı şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Şu anda işte gördüğünüz gibi yeni ekip geldi. Ekip değişecek şu anda. Gördüğünüz gibi.
Halil Bey, siz deprem olduğunu haber aldığınızda ne hissettiniz? Neler yaşadınız?
Ben çok korktum. Hemen ailemi aradım.
Yola çıktığınızda.
Hemen ailemi aradım. Ulaşamadım önce. Daha sonra ablama ulaştım. Ablama görüştüm daha önce. Çok korktuk. Hemen eve geçtim. Önce baktım, evimin kenarlarına baktım. Evimize baktım önce. Çok şükür evde bir şey yoktu. Daha sonra hemen olan yerine geçtim. Çünkü çok yakındı bize.
Anlık şuur kaybınız oldu mu? Anlık şuur kaybınız oldu mu?
Yok, şuur kaybım olmadı ama psikolojim çok bozuldu. Çünkü arkadaşım da burada bir yeri vardı. Arkadaşımdan şu an hala haber alamıyorum. Arkadaşımdan onu da arıyoruz, haber alamıyoruz.
Ne iş yapıyordu arkadaşlar?
Yok, kafesi vardı arkadaşımızın burada. Sevdiğimiz arkadaşımızın kafesi vardı burada.
O binada mı kapısı vardı?
Binanın altında.
Yani giriş katta yani.
Evet, giriş katta kafesi vardı. Ne yazık ki her yer yerle bir oldu burada. Yani gerçekten dünden beri
Ailesi geldi mi arkadaşınızın? Orada mı ailesi?
ailesi kız kardeşi burada. Kız kardeşi burada işte. Hani ondan gelecek bir haberi bekliyoruz. Ondan gelecek haberi bekliyoruz. Yani burada dün gece gerçekten saat artık 3'ten sonra bayağı bir psikolojim acayip şekilde bozuldu. Çünkü insanlara bakıyorum, ağlıyorlar, zor durumdalar, üşüyorlar. Yani tamam çok şükür bakanlık olsun, belediye olsun çok güzel destek verdi ama tabii içimizi ısıtacak bir haber, oradan iyi gelen bir haber olması gerekiyordu bizim için. Çünkü artık üşümeyi falan geçtik, biz sadece bir umut dedik. Oradan çıksınlardık, gelsinlerdik, sesini çıkarsınlardık. Onları duyalım biz dedik. Ama ne yazık ki işte şu an ses gelmiyor. Bekliyoruz dört gözle. Çalışmalar devam ediyor. Şöyle.
Kaçıncı saat oldu Halil Bey tam olarak biliyor musun?
Şu anda tam olarak 28 saati geçtik. 28 saat oldu şu anda. İşte gördüğünüz gibi bir kalabalık oldu burada şu anda.
Harfiyat kamyonu gördüm az önce.
Evet.
Onlar kepçe kullanmıyorlar değil mi? Büyük iş makinesi kullanmıyorlar değil mi?
İş makinesini kullanıyorlar. Dün mesela iş makinesinin biz yanındaydık. Üstten iş makinesi kullanıyor. İş makinesi büyük parçalar almaya çalışıyor ki orada aşağıdakilere zarar vermesin diye, yaşayanlara zarar vermesinler diye.
Onlar bir bilinç akut yapıyor değil mi buna?
Çok
Bilinçli yapıyorlar, alıyorlar.
tabii. Evet tabii bilinç yapılıyor. Bilinç yapılıyor çünkü.
Yani profesyonel şekilde alıyorlar yani.
Evet, bilinç yapılıyor çünkü oradan yani hiç olmazsa yaşayana bir umut olsun diye, hiç olmazsa ona da bir kaybetmeyelim diye çok titizlikle çalışılıyor burada şu anda. İnşallah Allah'ın izniyle bu gece artık buradan iyi haberler alacağız. Umut ediyoruz. İyi haber almayı umut ediyoruz oradan.
Kaç kat kaldırıldı şu an? Harfiyat üstten alınıyor değil mi? Harfiyat kamyonu görünce
Şu anda bu binamız 7 katlıydı. Bina zaten 4. kata düştü. Fakat şu anda
alıyorlar değil mi? Kat kat iniyorlar değil mi aşağıya?
evet 7 kat bina bir an 4.
Profesyonel.
kata kadar iniyor. Ama şu anda ikinci kata kadar ulaştık. Çok şükür. İkinci kata ulaşıldı şu anda çok şükür.
Kaç kişi kurtardı?
Yani burada benim tahminimce şu anda 20 kişi daha var benim tahminimce.
Şu an
Çünkü burada arkadaşlarla konuşuyoruz biz. İstişare yapıyoruz. Burada hemen hemen bir 20 kişi var. Çünkü iki kişi daha çıktı.
İnşallah, inşallah, inşallah canlı olur.
İnşallah
Canlı kurtarılır onlar da.
ya temennimiz bu.
Bir umut diyelim. Tüm Türkiye'nin gözü kulağı orada. Halil Bey, biz de orada, kalbimiz orayla atıyor. Sizi de tebrik ediyorum. Sizi de kutlarım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Halkımıza sahip çıkıyorsunuz, vatandaşımıza sahip çıkıyorsunuz. Az önce yanınızda bir hanımefendi vardı. Ben atladım, iş yapamadım. O da mı görevli sizde? Milli
Zeynep Hanım bizim il başkan yardımcımız Zeynep Hanım bizim. O da şu anda işte burada çadırları geziyor. Şimdi ben de onu bulmaya çalışıyorum şu anda.
Evet.
Evet.
O da
Yayına onu da verirseniz onun da düşüncelerini, duygularını alalım. Neler yapıyor, neler yaşam.
tabii ki, tabii ki, tabii ki. Zeynep Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep Hanım. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hepimize.
Geçmiş olsun. Neler yaşadınız?
Teşekkür ederim hepimize. Bir daha alayım lütfen.
Neler yaşadınız? Büyük geçmiş olsun.
Neler yaşadık? Tabii <laughs> kötü şeyler yaşadık. Sonuçta yıkılan bir sürü binalar var. İnsanlar korku içerisinde burada. Can kaybı yaşandı. Yaralılar çok fazla. İşte kurtarma ekipleri, işte herkes, bütün insanlar burada. Sokakta insanlar, vatandaşlar, herkes dışarıda. Acı bir şey. Çok kötü. Allah kimseye yaşatmasın bir daha. Korku içerisinde bekliyoruz. Endişe içerisinde bekliyoruz. Bu şekilde.
Deprem anında siz neredeydiniz tam olarak?
Evdeydim. Evdeydim, evdeydim.
Efendim?
Evet, evdeydim. O gün de, dün de evde kalmak istedim. Evdeydim. Yatak odası, salondan yatak odasına doğru gittim. Bir an böyle bir ses gelmeye başladı. Ondan sonra her yer zaten sallandı. Hiç böyle bir deprem yaşamadım ben İzmir'de. Ben çünkü İzmir doğma büyümeyim. O yüzden daha önce de yaşadık ama hiç böyle bir şey yaşamadık gerçekten. Allah bir daha da yaşatmasın.
Sizin binanızda hasar var mı?
Benim oturduğum binada hasar yok. Ben Bornova Büyük Park'tayım. 1,5 yıllık bir bina olduğu için hasar yok. Yani sağlam bir bina. Ama tabii Manavkuyu, Bayraklı tarafı aşağısı çok berbat, kötü.
O an bilinç kaybı yaşadınız mı?
Hayır, yaşamadım.
Anne
Biraz soğukkanlıyım ben o konuda. Bilinç kaybı yaşamadım ama tabii oğlum da evdeydi. Onun biraz baş dönmesi oldu. Zaten önce bir durduk. Ne yapacağımızı şaşırdık. Sonra o panikle aşağı indik zaten. Birinci katta oturuyorum ben de. O panikle aşağı indik merdivenlerden. Sonra zaten içeri giremedik bir daha da. Görüntü gitti. Görüntünüz gitti sizin.
yayın koptu ama çok teşekkür ediyorum. Halil Bey'e verin.
Rica ederim. Tamam, rica ederim.
Büyük geçmiş olsun.
İyi akşamlar.
Evet.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Geçmiş olsun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Mersi.
Başka söylemek istediğiniz varsa paylaşabilirsiniz. Tüm Türkiye sizi izliyor şu an.
Söyleyecek şeyimiz tabii üzgünüz. Can kaybı var vatandaşlar, yaralılar çok fazla.
İnsanlar sokakta, hava soğudu. Yani üzgünüz.
Çok geçmiş olsun. Tekrardan teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Veriyorum.
Ali Bey tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yayın kalitesi biraz internet bağlantısından dolayı düşük ama izleyicilerimiz kusura bakmasın. Siz ambulans gelmişti. Ambulans yanına gidebiliyor musunuz? Güzel bir haber var mı oradan?
Şu an ambulans çok yakınız. Onlar da sedyelerle beraber içeride bekliyorlar şu anda. İşte ambulans şoförü araçta oturuyor. İçeriden gelecek iyi haberi bekliyoruz. İşte burada aynı şekilde şu anda parkta artık insanlar iyice dolmaya başladılar buraya.
Çok
İşte yemek dağıtılmaya başladı şu anda burada.
çok hava soğuk mu? Çok soğuk mu hava?
O kadar çok soğuk değil.
Kaç derece?
Yani aşağı yukarı 28-29 derece vardır. Buranın gece biraz serin oluyor. Gece de sağ olsun işte gördüğünüz gibi burada Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet Vakfı olsun buraya yemek getirdi. Şöyle ben buradan şey yapayım. Çok pardon. 3 öğün burada gördüğünüz gibi yemekler çıkıyor. Bunlar Diyanet Vakfı arkadaşlarımız bunlar burası. Onların
Siyasi Halil Bey, siyasi partiler orada mı?
evet, 3 bakanımız burada. İşte belediye başkanlarımız burada. Milletvekillerimiz geldi. Dünden itibaren valimiz, dün saat 6.30-7'den itibaren valimiz.
Şu an orada mı? Oralarda mı? Görebiliyor musunuz siz?
Şu anda biz öbür enkazın başındayız. Bakanlarımız bir saat önce buradan ayrıldılar. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın gelecekmiş.
Evet.
Bu gece. Yarın sabah da büyük ihtimal burada şeylere başlayacaklar. Burada faaliyetlere başlayacağız burada. Onlarla beraber biz de aynı şekilde.
O zaman yayınımızı şöyle yapalım. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geldiğinde de bağlanalım. O zaman şimdi kapatalım yayınımızı.
Tamam.
GSM şirketi, yani GSM'leri meşgul etmeyelim fazla. Belki o ihtiyaç olabilir. O yüzden yayınımızı kapatalım. Sayın Recep Tayyip Erdoğan geldiği esnada tekrardan yayına bağlanalım. Evet, söylemek istediğin Halil Bey, söylemek istediğiniz, aktarmak istediğiniz bir şey var mı Türk halkına?
Tamam. Vallahi Ali Bey, dua etsinler bol bol. Biz dua istiyoruz. Buradan devletimize zaman zaman gelmesin. Devletimiz çok destek oldu. Belediyemiz çok destek oldu. Hepsi bir anda bir bütün oldular. O yüzden biz bunların destekleri geldiği sürece biz mutlu oluyoruz burada. İnsanlarımız mutlu oluyor burada. Yani hepsine teşekkür ediyoruz. Sadece bize dua etsinler. Biz duadan başka bir şey istemiyoruz şu anda. Dualar yeterli bizim için.
Peki.
İşte gördüğünüz gibi şu anda bir saniye, şu anda dronlar geldi buraya.
Sizden,
Bilmiyorum drone'u görebiliyor musunuz? Şöyle aşağıdan hemen bir yukarıda drone'umuz var şu anda, yeşil lamba belki görüyorsunuzdur.
evet.
Şu an drone çekim yapıyor burada.
Evet.
Belki bir ihtimal kameradan bir şey görebilir misiniz diye. Bakalım inşallah güzel sonuçlar, iyi haberler vereceğiz size Allah'ın izniyle.
Evet. Sizden güzel haberler bekliyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Bekliyor. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
Sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.